Hepinize merhaba arkadaşlar, video başlamayı unuttum. Yani başlayamadım çünkü size göstermek istiyorum. Daha demin bana arkadaşım kışkırtma yaptı. Ee, arkadaşım benimle ilgili kaza yaptı falan. Ben bir telaşlandım, bir korktum. Sonra video atamadığı için tekrar kışkırtma yaptı. Diyor ki sen aslında ben bu kadar da olmaz ama bunu tabii ki de inanmayacağım. <laughs> Öleceğim. Gerçekten. <laughs> Nasıl? Size geliyorum. Diyorum. Arkadaşımın son günlerinde yanında olmalıyım. Bekle, geliyorum. Anneme söyleyip hemen hastaneye falan gideriz. Gidelim. Gidelim. Birkaç saniye sonra oradayım. Buna da inanmamı bekliyorum. Öleceğim. Ölmek. Gerçekten bu kadar da atılmaz ama yani atmışken güzel, tam güzel bir şey at. Mesela şöyle. Sena sen çok gıcıksın, küseceğim. Aslında bla bla öyle şeyler yapsın. Bu yani yok aslında buna da inanmamı bekleme yani. Tamam, normalde inanırım da yani. Normalde inanırım gene. Bilmiyorum, inanırım olabilir yani. Ama bu kadar da sallanmaz. Bu kadar da sallanmaz. Çok sallamışsın. Ağzımdan kan geliyor olmak. Bunu şey yapmamı bekleme. Yani inanılacak bir durum değil ki. Yok ağlamak, ölmek üzere öleceğim. <clears throat> Yazdım ki biraz inandır. Kızım getirdim geliyor musun mi? Ha giyindim yazacaktım, getirdim. Çok korkuyorum ya. İyi misin? Giyindim geliyorum, hastaneye gidelim. Tiz. Tamam bekliyoruz. Cevap gelecek mi? Korkuyorum. Çantamı aldım. Hatta bir tane fotoğraf atsam bence çok iyi olacak. Yani montumu üstüme giyinmişken bir fotoğraf. Neden ki daha da inandırıcı olsun. <laughs> Gerçekten inandırtacağım ona yani. Şu an montumu giy. Çakal dur yazmış.
Merak etme. Geliyorum. <laughs> Ya ne kadar da kandırdım ya. Montumu giydim geliyor. <laughs> Çok merak ediyorum ne yazacak. Arkadaşlar <laughs> gerçekten çok inandım. Gerçekten Betül ya. Hayır. <laughs> İnanmamı bekliyorsun değil mi bunu da? İnandım zannediyorum. Ama bu sefer sen kışkırtmalanıyorsun. Kışkırtmalarken kışkırtmalanıyorsun. <laughs> Kız hala beni inandım biliyor. De ayağıyla vuruyor kamerayı düşsün diye, kamerayı düşünce hemen geliyor kamerayı kapatıyor. Kızım. Kızım sanki. Kızım ne oldu? Kim? Kız yanlış yazdım. İyi, iyi misin? Geliyorum bekle. <laughs> Geliyorum. Bekle. Montumu da da giydim. <laughs> Kışkırtmalıyım zannediyor ama kışkırtmalanırken kışkırtmalanıyor. Yani o beni kışkırtıyor. Beni kışkırtmaya yani beni kışkırtıyor zannediyor ama ben onu kışkırtıyorum şu anda. <laughs> Daha demin ki bir kışkırtma yaptı. Arkadaşım Belinay var. Dedi Belinay kaza yaptı. Hastanede annesi gibi. Ben inandım ama ben salak gibi inandım. Gerçekten inandım. Korktum. Bir tedirgin oldum. Ne oldu falan dedim. Sonra söyledi. Video çekti ama video hata olmuş. Atamadı galiba, şimdi tekrardan bir kışkırtma yapmaya çalışıyor. E, bir şey yazıyor galiba, uzun bir şey ama yazmayı kesti. Tekrar yazıyor. Çok merak ettim ne yazıyor. Ay kıza bak, ağzını boyamış mı? Ketçap mı sürmüş, ne yapıyor? Boyamış ağzını. Like, şaka mı? İnanmıyorum. Şaka. Hayır olamaz. Nasıl olur? Gerçekten çok inandım. Çok inanmıştım. Oo, çok inandırıcı. <laughs> Ay. <coughs> Kameraya el salla canım.
Sence böyle bir şeye inanır mıyım? Hem hem. Kameraya soracağım. Sence böyle bir şeye inanır mıyım? Hemen çektim videoya diyeceğin bir şey var mı? <clears throat> Beni <laughs> Beni kışkırtayım derken sen kışkırtmalandın. Videoya diyeceğin bir şey mı? İki kere aynı şeyi söyledim ha. <clears throat> Kameraya soracağım. Sence böyle bir şeye inanır mıyım? Gerçekten. Buna inanmamı mı? Mı? İnan. Mı? İnan. <laughs> Ya. Mı? Mı mı? Bekledim ya. Gerçekten çok çok inandırıcı. Boya sürdüğünü an an Kıza bak, bir de bana benim gerçekten inandığımı zannediyor ve her şeyi mahvetmiş. İnanabilir misiniz? <laughs> Bakın. Bir de gülüyor, sanki inandım yani.
Tabletin halini görmen
Tableti mahvetmiş ya. Tableti nasıl öyle bu mahvetti anlamadım ama.
Bak sen ne oldu sana bak. Annem öldürecek beni.
Daha ne yapmış, bir de havluya mavluya sürmüş. <laughs>
Şurası ve en kötüsü. Burası bir şey değil.
Sanki ooo.
Hayır.
Havlu battı. <clears throat> Okusana mesajı. Ya. Oğlum gerçekten kız bu mesajları okumuyor mu? Kışkırtma yaptım falan yazdım bir sürü şey. Arkadaşlar size için bir şey diyecek. <clears throat> <laughs> Yani havayı mahvetmiş ya. Güneş yakaladığını e, tableti boyamış mı?
Şaka. Tabletin halini görmen lazım.
Ketçap mı sürmüş?
Hmm, boya oldu hep.
Ne yapmış?
Suratın falan boyadı.
Boyamış da neyle boyamış acaba?
Bak sen ne oldu sana bak.
May <laughs> havluyu da batırmış. Her yeri batırmış. Guaj boya mı sürdü? Sulu boya mı sürdü? Tahta kalem sürse yani o kadar tabletine falan bulaşmaz.
Burası bir şey değil.
Ya guaj boya ya da sulu boya falan sürmüştür diye düşünüyorum. Ne kadar uzun yazıyor arkadaş. Arkadaşlar bu arada arkadaşım kanalına da abone olmayı unutmayın. Ee, tüm arkadaşımın kanalı Betül Kar. Abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, yazdık ki arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi de unutmayın diye. Evet arkadaşlar, Betül Kar'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Orada bir video çekmiştik birbirimizi ne kadar tanıyoruz diye. O videoyu izleyip like atmayı unutmayın. Bir de iki pıtırcık Kar diye bir, bir kanalı var. O kanalda da gülmeme challenge videosu çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.